Bazen içinden hafif bir ses yükselir. Önce duymazdan gelsen de kulak verdiğinde anlarsın ki bu sıradan bir fısıltı değildir. O, ruhunun derinliklerinden kopup gelen bir çağrıdır. İbn Arabi, bu tür yorgunlukların bedenden değil, kalbin en iç katmanlarından doğduğunu söyler. Böyle anlar, Yaradan'ın sana gönderdiği ince işaretleri fark etmen için bir kapı gibidir. Tıpkı peygamberlerin huzurun adresi Rabbindir sözünde olduğu gibi, İbn Arabi'nin ifadeleri de insanın iç ilemini uyandıran bir anahtar işlevi görür. Ruh bazen kırılacak gibi olur. Fakat bu kırılma, aslında ilahi bir uyarının başlangıcıdır. Bu an, yeni bir hayatın kıvılcımıdır. İçinde derin bir boşluk hissettiğinde, o his seni Yaradan'a yönlendiren bir işaret olabilir. Kimi zaman bu, kısa bir uyku arzusunda, ani bir iç sıkıntısında ya da zihninin durakladığı bir anda saklıdır. Bunların hepsi, manevi bir derinliğe girişin habercisidir. İbn Arabi, bu süreçte yaşanan huzursuzluk, sabır ve sonunda ulaşılacak dinginliği ruhun arınma yolculuğu olarak tanımlar. Her anlatım, kalbini dünyadan uzaklaştırıp Yaradan'a biraz daha yakınlaştırır. Ve bu yolculukta söylenecek bazı şeyler vardır ki, sadece aklını değil ruhunu da derinden etkiler. Allah'ın kullarına gönderdiği işaretler, bazen önemsizmiş gibi görünen olayların ardında gizlidir. Özellikle bir insana büyük bir lütuf bahşedilmeden önce, hayatındaki olaylar adeta ilahi bir dile dönüşür. Yorgunluk, iç daralması ya da tesadüf zannettiğin karşılaşmalar, aslında seni yeni bir hakikate hazırlayan adımlardır. Çünkü Yaradan, seni bulunduğun noktadan çıkarıp başka bir seviyeye taşımak ister. İbn Arabi'nin sözleriyle, insan kendisine verilen nimetin büyüklüğünü ancak sınavdan geçtiğinde fark eder. Bu hazırlık sürecinde kalbin, dünyaya olan bağını yavaş yavaş bırakır. Önemsediğin şeyler geçici görünmeye başlar. Ardından huzur ve sessizlik gelir. İşte bu, Allah'ın huzurunun kalbine inişidir. Böyle zamanlarda ruhunda görünmez ama güçlü bir değişim başlar. Hayatındaki küçük detaylara dikkat kesilmen de bu işaretlerdendir. Bir rüya, kısa bir karşılaşma ya da içinden geçen anlam veremediğin bir his. Hepsi seni büyük bir lütfa yaklaştıran mesajlardır. İbn Arabi, bu süreci hazırlık kapısı olarak tanımlar. Kapı açılmadan önce insanın ruhu, egosu ve sabrı farklı şekillerde sınanır. Yine de her adım seni ona yaklaştırır. Bu işaretlerin ilki, derin bir yalnızlık hissidir. Bu yalnızlık, insanlardan uzaklaşmak değil, içe yönelmektir. Kalabalıklar içinde bile kendini yabancı hissedersin. Bu, Allah'ın seni daha derin bir yolculuğa davet ettiği andır. İkinci işaret, hayatında tekrar eden sembollerdir.
Sık sık gördüğün bir sayı, farklı kişilerden duyduğun aynı kelimeler ya da karşılaştığın belirli imgeler. İbn Arabi'ye göre bunlar, evrenin diliyle konuşan hakikatin işaretleridir. Bu dili öğrenmek, hayatının sana ne anlatmak istediğini çözmektir. Üçüncü işaret ise açıklanamayan huzursuzluktur. Her şey yolundaymış gibi görünür ama sanki eksik bir parça vardır. Bu, Allah'ın seni bir halden başka bir hale geçirmeye hazırladığının işaretidir. Değişim başlamıştır. Fakat henüz şekil bulmamıştır. Bu geçiş süreci, ruhu dönüştüren bir ateştir. Ve bu ateşin içinden geçmeden, hakikatin kokusunu duyamazsın. İbn Arabi, bahsedilen üç işareti, tevhidin sessiz daveti olarak yorumlar. Bu çağrı, kulağa dışarıdan gelmez. İnsanın kalbinin derinliklerinden yükselir. Ona kulak verirsen, diğer işaretler de yavaş yavaş görünür hale gelir. İbn Arabi'ye göre ilah lütuf, kaderin içine gizlenmiş sessiz bir nehir gibidir. Onu gözle göremezsin ama hayatın boyunca onunla birlikte akarsın. İlk üç işaret, bu akışa hazırlanman için vardır. Şimdi kalan dört işarete geçelim ki yaklaşan büyük değişimi kalbinle hissedebilesin. Dördüncü işaret, eskiyle vedalaşma vakti. Hayatta bazen istemediğin kırılmalar yaşanır. İlişkiler sona erer, yollar kapanır. Bu, ilk bakışta kayıp gibi görünse de İbn Arabi'ye göre Allah, kuluna yeni bir kapı açmadan önce eskilerini kapatır. Böylece kalp hafifler, yüklerinden arınır ve yeniye yer açar. Çünkü ruh, fazlalıklarından kurtulmadan ılah emaneti taşıyamaz. Bu yüzden bazı kayıplar, aslında birer rahmettir. Beşinci işaret, içte doğan beklenmedik teslimiyet. Hayat karmaşık, zihin kararsız olsa bile içinden derin bir huzur yükselir. Olacak olan olur diyerek sakinleşirsin. Bu, zoraki bir boyun eğiş değil, kalpten gelen bir durulmadır. İbn Arabi, bu hali kalbin sırrıyla susması diye niteler. Çünkü kalp artık dış gürültüye değil, Hakk'ın sesine yönelmiştir. Altıncı işaret, zihinde belirginleşen yön. Uzun süre kararsız kaldıktan sonra bir sabah, içinden gelen bir ses sana yolunu gösterir. Bu karar başkalarının anlayacağı bir şey değildir. Sadece sen bilirsin. İbn Arabi'ye göre bu an, kaderin seni çağırmaya başladığı andır. Lütuf yaklaşırken, Allah adımlarını kader çizgisine hizalar. Yedinci işaret, somut bir vesile. Son işaret genellikle elle tutulur bir şekilde gelir.
Bir kitapta okuduğun bir cümle, tanımadığın birinden duyduğun bir söz ya da rüyanda gördüğün bir sima. Bu, sürecin tamamlandığını ve lütfun kapına dayandığını işaret eder. İbn Arabi buna hakkın zuhur maskesi der. Zira Allah bazen en sıradan anların içine en derin hakikati gizler. Bu dört işaret, sessiz ve kadim bir dilin harfleri gibidir. Onları okumayı bilirsen, Allah'ın sana ne demek istediğini anlayabilirsin. O an geldiğinde ise artık eskisi gibi olmayacaksın. Çünkü lütuf, sadece bir armağan değil, seni bütünüyle dönüştüren bir başlangıçtır. İbn Arabi, lütfun yalnızca verilen bir şey olmadığını söyler. Önce kalbin, o nimeti taşımaya uygun hale gelir. Bu yüzden yedi işaret seni bir kavşakta bırakmaz, yeni bir yola çıkarır. Her lütuf, beraberinde bir sorumluluk getirir. Artık daha derin görür, daha ince hissedersin. Bu emanet, yalnızca şükürle değil, bilinçle ve farkındalıkla taşınmalıdır. İlah lütfa erişen kişi, artık sadece kendi için yaşamaz. Onun varlığı, çevresine de huzur ve anlam taşır. Allah'ın verdiği, yalnızca alanı değil, dokunduğu herkesi değiştirir. Bu yüzden lütuf, bir son değil, daha yüksek bir başlangıçtır. Belki şu an bu satırları okuman bile senin için bir işarettir. Yıllardır zihninde taşıdığın bir sorunun cevabı burada gizli olabilir. Yaşadığın tuhaf hisler, bu işaretlerin habercisi olabilir. Şimdi hepsi birleştiğinde sana şunu söyleyebilir: hazırsın. Kapı çaldı. Lütuf yolda. Ama bil ki bu nimet yalnızca senin için gelmez. Senden taşarak başkalarına ulaşır. Bu durumda sen hem nimetin sahibi hem de taşıyıcısısın. Ve şimdi önünde iki yol var. Bazı lütuflar vardır ki, insan onları yalnızca kendi içinde saklayarak sessizce yaşar. Bazılarını ise tıpkı bir ışığın etrafı aydınlatması gibi başkalarıyla paylaşır. İbn Arabi, hayatımızdaki işaretlerin fark edilmediğinde yok olmadığını, bilakis daha güçlü bir şekilde geri döndüğünü söyler. Bu yüzden bugün karşına çıkan işaretler, aslında sana uzatılmış bir davettir. O davete icabet etmek, seni yeni bir basamağa taşır. Unutma, lütuf yalnızca verilen bir armağan değil, aynı zamanda hazırlanan bir süreçtir. Bugüne dek yaşadığın her tecrübe, bu hazırlığın sessiz bir parçasıydı. Şimdi geriye dön ve düşün. Hayatında bu bir işaretti dediğin anlar oldu mu? Belki de çoktan sana gönderilmiş bir işaret vardı. Ama sen farkına varmadın. Bunu bizimle yorumlarda paylaş. Çünkü senin hikayen, başkasının aradığı işaret olabilir. Ve bu yolculuğu burada noktalamak zorunda değilsin.
Ekranda gördüğün videoya tıklayarak İbn Arabi'nin lütuflar ve işaretler üzerine paylaştığı daha derin sırları keşfedebilirsin. Ayrıca ilahi işaretler ve ruhsal dönüşüm listesinde seni bekleyen pek çok içerik var. Unutma, Allah hiçbir işareti boş yere göndermez. Belki de bu yazıyı okuman bile senin için bir işarettir.